Türkiye'den akın akın
Hocam AK Parti'nin
Hayır bakın.
gidip çocuk doğurmaya gidenler var Amerika'da.
Di, di, ya onlar, hayır öyle bir şey yok.
AK, AK Parti'nin ambargonun kalkması için K K T C'ye bir girişiminden örnek verin bana.
Değil değil bakın öyle değil. Bakın affedersiniz. C, C, Cem Bey bak.
Ki Avrupa söz verdi. Annan planına evet derseniz K K T C, hani
Ya Avrupa'nın ahlaksızlığı.
Şöyle.
bana bir tane bir yerde şu Filistinlilerin hakkını koruduğu kadar Suriyelilerin hakkını koruduğu zaman K K T C'ye uygulanan, K K T C'yi boğan ambargonun kalkmasına yönelik birleşik...
E suyu siz söylediniz. Kendimiz veriyoruz ya. Ya kendimiz veriyoruz zaten. Akıtıyoruz
Ama
Hocam onu geç, oraları geç.
Kıbrıs Türk kesimine.
Dü- dünya, dünyadan bir...
Ya ahlaksızlara siz bir şey demiyorsunuz.
Ya,
Avrupa Birliği'ne bir şey demiyorsunuz. Türkiye niye ambargoyu kalkması için Türkiye mücadele vermiyor?
ya demin dedi. E ben, evet, evet.
E ahlaksız adamlar. Adam Rum kesimini tek başına aldı.
Ay, ne yaptı? Ne, bana bir örnek gösterin.
E Türkiye su borusu döşemiş ya.
Bir örnek.
Su borusu.
Abi ben, ben ambargonun kalkmasından bahsediyorum.
Daha ne yapsın ya? Ya ahlaksızlar diyorum. O ambargo dediğinizde faili kim?
Uçuşların baş... Ya ahlaksızlar kabul, hainlik.
Türkiye mi ambargoyu koyuyor?
Üstü, hayır, üstü, apayrı şeyden konuşuyorum. Bak topu taca atıyorsunuz.
E söyleyin buyurun.
Ben size şunu soruyorum. AK Parti hükümeti on sekiz senedir bana bir tane örnek verin. Avrupa Birliği'nde, Birleşmiş Milletler'de K K T C'yi ekonomik, ticari, turistik boğan, kültürel boğan ambargonun kalkması için hangi girişimde bulunmuştur?
Yani ne yapması gerekiyor?
hayır ama bakın bir dakika şöyle.
Ha,
Kendisi istediği
Şöyle.
ha, ha, ne yapması gerekiyor?
bütün her şeyi yapmış. Kendisi ilişkiyi kurmuş, tanımış, veriyor.
Ya o K K T C ile Türkiye arasında bir şey.
Biraz önce biraz ağır bir ifade, ağır bir ifade oldu dedi Bülent Bey.
E, onu da yapmasaydı bari.
Maaşını bile ödemeden bahsediyoruz. Diyorsunuz ki ne yapmış? Yani daha ne yapsın yani?
O Türkiye ile yavru vatan, ana vatan arasındaki ilişki. Ben size apayrı bir şey soruyorum. Bana bir örnek verin.
Orada bir ihmal var, onu kabul etmek.
Şimdi şöyle. Yo yo Türkiye